Herkese selamlar sevgiler dostlar. Ben Deniz BAYLANBU yepyeni bir PUBG Mobile videosu içeriğine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım keyfiniz, saatiniz yerindedir tüm severlerim dostlarım. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte dostlar yeni gelecek olan sezon 16 yani M16 sezonunun içeriğini hep birlikte gözlemleyeceğiz dostlar. Bildiğiniz üzere sevgili dostlar M15 sezonu çok yakın bir zamanda PUBG Mobile oyunun içerisine gelecek. Oyun içerisine geldikten sonra da diğer ay ile birlikte M16 sezonuyla hepimiz tanışacağız dostlar. M16 sezonunun ismi Razzle Dazzle olarak belirlenmiş. Razzle Dazzle bir terim aslında, deyim olarak geçiyor. Birden fazla anlamı var. Buna örnek verecek olursak da Razzle Dazzle'ın anlamı göz kamaştırıcı, cümbüş, alem birçok anlamı var. O noktada da Türkçe telaffuzunu tam verimli bir şekilde sizlere sunamıyorum dostlar. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce dostlar her zaman hatırlatmak istiyorum. Biliyorum unutabiliyorsunuz bazen. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın dostlar. Videomuza like attıysak, kanalımıza da abone olduysak o halde videomuza geçiyoruz. M16 Royale Pass ödüllerinde gördüğünüz gibi sevgili dostlar ilk etapta bizleri böyle güzel mi güzel mavimsi bir UMP deseni karşılıyor. Gayet güzel, hoş, kullanılabilir bir UMP deseni. Bu sezonki silah desenlerini de ben beğendim açıkçası. Görünüş olarak da gayet güzel, birinci şahısta yani FPP modda güzel görüneceğinden eminim arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu sezonun, daha doğrusu bu yılın modası olan arkadaşlar saçları zaten bayanlar kadınlar bilirler. Bu sezonun modası saçları ortadan ikiye bölüp bir tarafı mavi bir tarafı yeşil morumsu bir görüntü ile modaya ayak uydurmuş yine PUBG Mobile'de. Bununla birlikte yine bir de kıyafeti gelmiş, pembiş bir kıyafet. Bana hitap etmiyor arkadaşlar ama kadın oyuncuların kesinlikle gözüne hitap edecek şekilde bir kıyafet olduğundan eminim. Başlığı pek beğenmedim, tavşan başlığını. Bence orada yani başlıksız olması bence daha güzel olabilirdi. Sadece saç deseni ve bu kıyafette daha güzel görünebilirdi gibime geliyor. Sizin fikirlerinizden yine yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz bu konuda. 10. seviyeye geldiğimizde dostlar böyle kale gibi bir kask deseni var. Eski böyle hipodromdur, ne bileyim hani bilirsiniz amfibik gibi bir kask deseni var. Benim çok hoşuma gitmedi açıkçası arkadaşlar. Sizin fikirlerinizden yine yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. 15. seviyeye geldiğimizde sevgili dostlar güzel bir emojimiz var ama emojiyi tam göstermedi burada. Çanta süsümüz var bir adet. Bir adet de profil resmimiz var arkadaşlar. Çanta süsünün kullanım amacı güzel. Hani karakterimsi olarak Eros'u kullanmışlar galiba. Ok var elinde galiba kanatlarıyla beraber. Yine 20. seviyeye geldiğimizde güzel bir paraşüt bizleri karşılıyor arkadaşlar. Yani paraşüt çok kullanılan bir şey değil arkadaşlar. Biliyorsunuz artık kaykaydır vesairedir. Bunları kullanıyoruz ama paraşüt desenini de 20. seviyede koymuşlar. Aynı zamanda alt tarafta da bir sis bombası var. Gladyatör kafası gibi bir, yani başlığı gibi bir sis bombası deseni var. Güzel. Kullanılabilir mi? Ben emülatör oyuncusu olduğum için pek fazla skin kullanamıyoruz maalesef bildiğiniz üzere arkadaşlar. Bazen Game Loop'la alakalı bir sorun olabiliyor. O neticede de kullanamayabiliyoruz. Yine hemen görelim şöyle 25. seviyede bir gördüğünüz gibi kıyafetimiz var dostlar. Güzel bir kıyafet. Arkada kelebek deseni gibi bir desen var. Ama hani kullanışlı mı? Elbette kullanışlı. Arkadaki o desen olmasaydı bence daha güzel görünür gibime geliyordu ama sizlerin fikirlerini yine yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Abi ama bak şu kaskı beğenmedim ya. Bu kask abi olmamış bence. Bilmiyorum.
30. seviyeye geldiğimizde sevgili dostlar, Destination Finish adlı bir uçak desenimiz var. Uçak deseninde gayet güzel gri ve yeşil tonlarla birlikte karışımında bir skin, daha doğrusu texture diyeyim. Güzel bir uçak deseni. Sanki üstünde şöyle bir örümcek detayı var gibi sanki ya. Aynen aynen, kraliçe örümcek detayı var. Güzel, gayet güzel arkadaşlar. Yine 30. seviyede bir adet güzel bir güzel emojimiz var. Yine TikTokçular bunu beğenecektir arkadaşlar. Royal Pass'ta gelmesi bu emoji gayet güzel. Tekrar şöyle görelim. Bence gayet güzel. Emojiyi beğendim. Emojinin gideri var yani. 35. seviyede bir adet SLR desenimiz geliyor. Çok da kullanılır mıyız? Ben kullanmam açıkçası. SLR'ı çok fazla kullanmıyorum. Özellikle SKS'ye buff gelmişken arkadaşlar. SLR bence benim gözümde ikinci planda her zaman için. Ama güzel bir desene benziyor. Kullanılır mı? Hesapta bulunsun yani sonuçta. Bunu alırsanız zaten otomatikman yine de hesabınıza gelmiş oluyor. Siz isteseniz de istemeseniz de yanlışlıkla bile olsa 35 seviye oluyorsunuz yani arkadaşlar. O neticede de SLR desenini, skinini alabiliyorsunuz. 40. seviyede arkadaşlar tatlış mı tatlış bir adet AKM deseni bizleri karşılıyor. AK deseni de gayet hoş, güzel, yani kullanışlı bir AK deseni. Ben böyle rengarenk şeyleri seviyorum. Özellikle hani böyle renk cümbüşü olan silahlar benim gözüme her zaman için hitap ediyor. Özellikle açık tonlardaki renklerin, yani skinlerin açık tonlu olması benim için daha göze hitap ettiğini söyleyebilirim. Özellikle FPP modda ve HDR ve onun üzerindeki görüntü kalitesinde gerçekten güzel görünecektir. Yine sizlerin fikirlerine yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin sevgili dostlar. 50. seviyeye geldiğimizde sevgili dostlar, burada tam görünmüyor. Yani paket olarak inik olmadığı için desen tam görünmüyor ama fotoğraflarını ben buraya eklerim. 50. seviyede gelecek olan Gladiator temalı bir adet desenimiz var arkadaşlar. Yani iki tane destansı başlık ve set olmak üzere iki tane destansı setimiz gelecek arkadaşlar. M16 sezonunda yine gelecek olan ekstra sandıkların içerisinden de böyle bir setin başlığı daha doğrusu bizleri karşılıyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Cadılar Bayramı temalı olduğu için yine Cadılar Bayramı'na özel bir set getirmişler. Kıyafet güzel ama başlığı pek beğenemedim açıkçası arkadaşlar. Başlık daha güzel olabilirdi ama kullanışlı bence. Diğer setlere nazaran bu sezonun, yani o M16 içerisindeki setlerin içerisinde en güzel setlerden birisi de diyebiliriz buna. Yine bir adet QBS Kaktüs adı verilen QBS desenimiz gelecek oyun içerisinde, M16 içerisinde, daha doğrusu sezon içerisinde. Yine görmüş olduğunuz gibi burada başlığımız bizlerle, yani bu başlığın kafası olmasaydı saçı daha iyi olabilirdi gibime geliyor arkadaşlar. Kıyafeti zaten söylemiştim. Birinci seviyede gelecek olan kıyafet arkadaşlar. Yine bu noktada görmüş olduğunuz gibi UMP desenini biraz daha yakından görebiliyoruz. Ben zaten buraya bir zoom atarım. UMP deseni gerçekten güzel. Hani şık. Benim hoşuma gitti açıkçası. Kullanılabilir mi? Elbette kullanılabilir. Özellikle mavi ve turuncu tonu gerçekten çok hoş olmuş. Aynı şekilde AKM deseni de benim hoşuma giden skinlerin içerisinde arkadaşlar. Yine yükseltilebilir bir silah olmasa da gideri var yani AKM deseninin. Öyle söyleyebiliriz yani kısaca. Yine görmüş olduğunuz gibi dostlar, gelecek olan kask desenimiz Royal Pass ile M16 Royal Pass ile birlikte gelecek olan kask desenimiz. Yani arkadaşlar ben Açıkçası hani kask desenini beğenemedim. Onun haricinde sezon içerisinde verilen skinler gayet güzel. Yani güzel olmamasından kaynaklı hani verdiğiniz paraya değecek skinler elbette var. Fakat hani görmüş olduğunuz gibi ben kask deseni hariç okeyim her şeye. Şu an izlemiş olduğunuz introda görmüş olduğunuz daha doğrusu arkadaşlar yeni gelecek olan M16 ile birlikte daha doğrusu gelecek olan Ultimate Set, yani nihai set. Ben bu nihai seti gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Yani beğenmemin en önemli amaçlarından birisi de dansı aşırı derecede güzel. PUBG Mobile zaten biliyorsunuz ki bu tür animasyondur, kurgudur vesairedir. İşleri çok iyi yapıyor. Onunla birlikte gelecek olan iki adet Ultimate setimiz var. Onları da şu anda ekranda görüyorsunuz. İlk setimiz Spectral Swain Cover diye geçiyor. Yani Spectral Swain setiyle beraber, daha doğrusu tam bir şekilde telaffuz olacaksa arkadaşlar, Spectral Swain seti olarak gelecek bu set. Şu anda zaten başlığını da görüyorsunuz. Başlığı gayet iyi. Yani sanki böyle bir anka kuşunu andırıyormuş gibi bir hali var. Alt setiyle beraber zaten seti tamamladığımızda emoji falan arkadaşlar efsane ya. Çok çok iyi. Ben çok beğendim açıkçası. PUBG Mobile bu işi yapıyor arkadaşlar. Hani animasyondur, kurgudur, figüranların tasarımları vesaire yapıyor. Bazen bu hani Royal Pass skinlerine biraz daha özense gerçekten çok daha iyi olur ama verdiğiniz paraya değecek skinlerden birisi de olabilir bu Ultimate Set yeni gelecek olan. Görünüş itibariyle zaten görmüş olduğunuz gibi mavinin daha çok ağırlıklı olduğu bir skin diyebiliriz. Yine PUBG Mobile arkadaki o çıkıntılı hani böyle sarkan şeylerden vazgeçmiyor. Yani sürekli bunu yapıyor. Yapmasının nedenlerinden birisi de arkadaşlar biraz daha şaşaflı mı göstermek istiyor acaba, anlamadım. Yani her gelen sette illaki arkadan sarkan bir şeyler oluyor. Ya kafadan sarkan ya alttan sarkan bir şeyler oluyor. O neticede de yine burada da görüyoruz. Skin'in hitbox olarak da kullanılabilmesi açısından arkadaşlar gerçekten bayağı ince. Özellikle şöyle bel kısmına bakarsanız zaten anlarsınız. Bu da tekrar görmüş olduğunuz gibi animasyonu, daha doğrusu emojisi kıyafetle birlikte gelen. Kıyafetin yanında elbette bu direkt gelmiyor. Bunu almanız lazım diye biliyorum ben. Direkt setlerki gibi. Ama gayet güzel. Yani emojisi de gayet güzel. Kullanışlı. TikTokçular bunu beğendi abi. Görmüş olduğunuz gibi şu anda da ekranda emojisini yaptı. Yeni gelecek diğer Ultimate setin başlığını arkadaşlar şu anda ekranda görüyorsunuz. Başlık tek başına bir anlam ifade etmiyor ama setle birlikte çok daha iyi bir hal alıyor. Hemen seti de giydirelim şuradan. Aynen arkadaşlar. Hani set gayet güzel ama benim beğenmediğim, eleştirebileceğim tek nokta arkadaşlar şu arkadan çıkan iki tane çıkıntı. Yani o çıkıntı olmasa ya da daha kısa olsa, hani yakayla birlikte yakanın hizasında kalsa çok daha iyi olurmuş gibime geliyor. Ama yine hani dediğim gibi geçen videoda da bahsetmiştim. Şu gold tema, daha doğrusu altın desenlerinin bir kıyafet üzerinde olması aşırı cezbedici. Yani karşıdan bakıldığı zaman da kıyafetin parlaması açısından da daha doğrusu gayet güzel. Yani zaten ben morla sarının uyumunu aşırı derecede beğeniyorum. Bu set de gayet güzel olmuş. Omuz taraflarından çıkan şöyle bir elektrik efekti var. Onu da es geçmeyelim arkadaşlar. Yine görmüş olduğunuz gibi arkada sarkan bir pelerin elbette var bu sette de görmüş olduğunuz gibi. Ama dediğim gibi eleştirebileceğim bu noktada şu arkadan çıkan iki tane o zımbırtıyı yani o yakanın hizasında tutsaymış çok daha güzel olabilirmiş gibime geliyor. Ya da oraya koymayıp direkt kaska koysaydı, kastan arkaya inen bir şey koysaydı daha iyi olabilirmiş gibime geliyor. Ama set güzel arkadaşlar. Emojisi de bu şekilde. Setin buraya eliyle vurdu abi, kırdı oraya bir şeyler çekti.
Parçaladı, bir şeyler yaptı. Ne yaptın abi? Aldın onu, vurdun yere, yok ettin. Parçaladın. Adamsın. Yani görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar set gayet güzel. Setin kendine has emojisi hemen görelim. Çekti abi, aldı, vurdu yere, parçaladı. Bu. M16 sezonu, daha doğrusu Royal Pass Razzle Dazzle sezonu sizlerce nasıl arkadaşlar? Yorumlar kısmına fikirlerinizi lütfen belirtmeyi unutmayın. Royal Pass olarak benim söyleyebileceğim kask deseni gerçekten kötü. Bir de o gelecek olan o mavili mor, daha doğrusu morlu yeşilli saçı gerçekten hani kaskı koymasalar, o tavşan kulaklarını koymasalar çok daha iyi olabilirmiş gibime geliyor. Ultimate setlerin ikisi de güzel. Yine eleştirebileceğim noktalarda eleştirimi de yaptım. Sizler de lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın dostlar. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, esen kalın efendim. Bay bay.